Merhabalar tekrardan. L parkımızı çalışma alanımıza geldik. Ve sıra bize geldi. Şu anda sıramızı aldık ve hazırlığa başladık, gidiyoruz. Vitesimizi bir aldık. Sol sinyali verdik. Trafiği kontrol edip gidiyoruz. Hafif gaz vererek asla aracı kendi haline bırakmıyoruz. Evet. Yolun yarısına gelince çok güzel Hediye Hanım. Sağ sinyali. Sonra ne yapıyoruz? Kaldırımla dubamızın arasını ortalayıp aynen duruyoruz.
Ayarlıyoruz.
Uygundur burası. Evet. Ne yapacağız şimdi? Geri vitese takıyoruz.
Evet, geriye alıyoruz.
Evet. Yolumuz nasıl? Meyilli.
Meyilli.
Freni hafif bırakmamız bizim işimizi görür, kolaylaştırır.
Kolaylaştırır.
Geliyoruz yavaş yavaş. Burada aldığımız ölçü ne? Onu biliyoruz.
Evet.
Yani direği sileceğin ucunu alıyoruz.
Ucuna getireceğiz. Tam ucuna mı hocam?
Evet.
Tam ucunda.
Okey. Aldık. Şimdi tam sağ yaptık.
Sağ.
Her iki aynadan da kontrol yaparak, dubaları görerek bu tarafa da Hediye Hanım değmeden geçtiğimizi görüyoruz.
Direkt giriyoruz şu an. Evet, iki tarafa da.
Geçtik, değil mi?
Evet.
Şu anda karşıya bakıyoruz.
Tam olacak.
Tam düz olunca duracağız. Olduk.
Evet.
Durduk. Bir buçuk yapıp evet direksiyonu düzelttik ve geriye doğru devam ediyoruz.
Sinyalimiz yanıyor. Yansın mı?
Geri, hayır. Geriye doğru devam ediyoruz. Soldaki ikinci dubayı omuz hizamıza alıp öyle duracağız, değil mi?
Evet. Tamam.
Tamamdır. L parkımız girerken ileri hamlemiz yok. Çıkarken sınırsız hamle hakkına sahibiz. Sağ sinyalimizi verdik. Kavramamızı bulduk. Trafiği kontrol ettik.
Bir de
Bakıyoruz sağa sola. Çıkıyoruz. Her iki dubanın evet arasından yavaşça çıkıyoruz.
şimdi sağ yapıyoruz.
Yarım debriyaj yaparsak çıkışımız çok rahat olur.
Evet.
Aracın kontrolü bizde olur. Çok rahat bir çıkış yaparız. Evet, çıktık. Direksiyonumuzu düzelttik. Biraz ilerledik ve durduk.
Durduk.
Tekrar komisyonlarımız aşağı inmişti. Burada tekrardan arabayı alıyoruz. Sol sinyalimizi verdik. Trafiği kontrol ettik ve ilerliyoruz. Gazımız biraz fazla. Evet. İki araç boyu gittik, değil mi?
Gidiyoruz. Evet.
Debriyajı şimdi bıraktık. Gazı kesmeden lütfen. Şimdi şurada yokuş kalkış yapalım. Sağ sinyali. İlerliyoruz. Öndeki araca çok yaklaşmadan duruyoruz.
Durduk.
Evet, burada otuz saniye bekliyoruz.
Bekliyoruz.
otuz saniye sonra kalkış yapıyoruz. otuz saniye bizim hazırlık sürecimiz. Hazırlıkta neler yapıyoruz Hediye Hanım?
Debriyajı yarılıyoruz.
Vitesimizi bir alıyoruz.
Vitesimiz birde.
Debriyajımızı yarım yapıyoruz. Yani rolanti dediğimiz yarım debriyaj kavrama dediğimiz ayarı buluyoruz.
Evet.
Sonra sol sinyali verip
Sol sinyalimizi verdik.
trafiği kontrol edip kalkıyoruz.
Gazımıza yükleniyoruz.
Gazımızı iki iki buçuk, iki araç boyu gittik. Debriyajı bıraktık. Sinyali kapattık.
Debriyaj, debriyajımıza bırakıp ikiye alıyoruz.
Hızlanıyoruz. Sinyali kapatalım. Tamam.